Merhaba canlarım, ben Ayşe Abla. Hafta sonu için tek kart açılımınızı yapalım bakalım. Bu hafta sonu neler geçireceksiniz? Çocuklar biliyorsunuz bu hafta YouTube'a videolarınızı yükleyemedim. Hem malum e, Ankara'da olan bu şu terör saldırısı, hem bebek ölümleri biraz moralimi bozmadı değil. Bir de bu arada yeni bir eve geçtim. Onun yoğunluğu vardı. Hadi bakalım, ama olsun, sizleri de unutmadım. Artık affınıza sığınıyorum. Sevgili koçlar, bakalım neler var. Bu haftaya büyük bir enerjiyle başlayabilirsiniz. Bu hafta büyük bir yoğunluk içinde olabilirsiniz. Planlarınız vardır. İşte nişan, düğün, geziler, yurt içi yurt dışı seyahatler, bunlarla ilgili bağlantılar gündeminizi oluşturacak. Kendini dinlemek isteyebilirsin. Kendini motive etmek isteyebilirsin. Artık daha kararlı ve daha net olarak duygularınla ortaya çıkabilirsin. <coughs> Eksik kalmış, yarım kalmış planların varsa bunları uygulamaya geçebilirsin. Bu hafta ekonomik durumunla ilgili de bazı hesap kitap yapma işin olacak. Gözden geçirebilir. Belki bir ödemen var. Dediğim gibi belki toplu bir paraya ihtiyacım var. Bununla ilgili ne yapabilirim? Nasıl yapabilirim? Dengeyi nasıl kurabilirim? Düşünceleri içinde geçirebilirsin bu haftayı. Biraz e, uykusuzluktan dolayı enerji düşüklüğün, yani kısmen olsa da yine de gününe güzel başlamış olabilirsin. Akşam üzeri de sevdiklerinle, ailenle birlikte e, vakit geçirmek sana huzur ve mutluluk verecektir sevgili koçlarım. Evet sevgili boğalar, aldatılmaya dikkat, dolandırılmaya dikkat, harcamalarına dikkat. Özellikle şu iki gün çok dikkat et. Eline belki bir miktar para geçti, geçecek veya paranın haberi geldi. Sakın ama sakın plansız hareket yapma. Bu hafta sonu için kıpır kıpır uyanmış olabilirsin. Neşeli, mutlu haberler almış olabilirsin. Özellikle aşkla ilgili konularda yenilenmeler var. Sevgilin, sevdiğin veya yeni tanışacağın, tanıştırılacağın insanla güzel bir hafta sonu geçirebilirsin. Evli boğalar eşleriyle vakit geçirmek isteyebilirler. Yorgunsun ama beyin yorgunluğu var. Aşırı düşünüyorsun, planlar yapıyorsun. Bazen de aman diyorsun, saldım çayıra, Mevlam kayıra. Farz-ı misal, lütfen e, tutarlı ol, detaylı e, hareket et diyeyim, planlı hareket et. E, parasal konular gündeminize oturabilir. Bu hafta sonu masraf çıkabilir, e, hesapta olmayan bir alışveriş çıkabilir veya bir ev almayı düşünüyorsundur. Bununla ilgili işte ev bakmak, e, araştırmak e, bazılarınızın gününü, hafta sonunu kapsayabilir. Hakkınızda hayırlısı olsun. Hayırlı hafta sonları diliyorum. Sevgili ikizler, sosyal alanlarda, organizasyonlarda başı çekeceğin, dikkatleri üzerine çekeceğin, neşenle, tavrınla insanları yüreğini ısıtacağın bir hafta sonu geçirebilirsin. Sanki derin bir uykudaydın, uyandın da güne adapte olmaya çalışıyorsun diyebilirim. Gardırobunu yenilemek isteyebilirsin. Fiziksel görünümünle ilgili değişimler yapmak isteyebilirsin. Bu hafta sonu yalnız biraz mide yangınları, mide ülseri veya midede hazımsızlık durumları söz konusu olabilir. Çok şey attın içine, çok şey doldurdun diyelim beynine ve bir dönem e, uzaklaştın etraftan. Şimdi artık gündeme çıkma zamanı, daha net adımlarla, daha ne istediğini bildiğin tavırlarınla ortaya çıkacaksın. Bu hafta sonu eğlence içinde geçebilir. Bu hafta sonu küçük bir e, hafta sonu kaçamağı ile de geçebilir. İnşallah her şey hakkında hayırlı olur sevgili ikizler burçları. Hayırlı hafta sonları diliyorum efendim. Sevgili yengeç, duygusal yengeç. Parasal konularla ilgili güzel bir gelişme var. Beklediğiniz bir para haberi varsa, bir miras ve veraset davanız varsa, nafaka davan varsa, tazminat davan varsa, velhasıl kelam her neyse bunun sonunda bir kazancının olacağı olduğunu söyleyebilirim. Ama duygusal kırgınlıkların yine seni sarmış baştan aşağı. Gereksiz kıskançlıklar da olabilir. Hissediyorsundur, söyleyemiyorsundur. Özellikle eşler arasında, ikili ilişkilerde duygusal çatışmalar olabilir. Kıskançlık yüzünden huzursuzluk çıkabilir. Niye kendini bu kadar mahvediyorsun ki? Bırak, akışına bırak. Yazık değil mi sana? Biraz diş ağrısıyla uyanmanız olası sevgili yengeçler. Bir de saç dökülmeleri e, canını sıkabilir. Bu hafta sonu işte bugün araştırabilirsin. Bir kliniğe gitmek isteyebilirsin. Birileriyle görüşebilirsin. Akşam üzeri de bir arkadaşınla, bir sevdiğinle dışarıda vakit geçirmek sana iyi gelecektir. Hadi bakalım, hayırlı hafta sonları diliyorum canlarım. Evet sevgili aslanlar.
Güçlüsün, ne istediğinden eminsin, planlarını yaptın, ona göre hareket ediyorsun. Bu hafta sonu da yarım kalmış işlerini ıı, halletmek isteyebilirsin. Güne biraz tembellik yaparak başlamak ıı, isteyebilirsin veya başlamışsındır. Ee, sevdiğin insanlarla iletişime geçebilirsin. Sürpriz arkadaşların, misafirin gelebilir. Bir davete katılmak e, için e, hazırlanıyor olabilirsin. Araba e, konusu var bazılarınızın. Arabası ile ilgili bazı problemleri olabilir. Veya bir araba alma satma işi olabilir. Bununla ilgili işte bugün e, gününü harcayabilirsin. Telefon görüşmelerim var. Yeni sözleşmeler ve yeni anlaşmalar için de derin düşünceler, planlı hareketler olacak. Bir davanız, bir mahkemeniz varsa bugün onun üzerinde biraz böyle e, sıkıntılı bir e, düşünceye kapılabilirsiniz ama inşallah her şey güzel olur. Hiçbir şeyi fazla kafanıza takmayın. İnanın, akışına bırakın. Bir gün ağlıyorsan ilk ertesi gün gülüyorsun diyebilirim. Sevgili Başaklar, inceleyip sık dokuyorsun yine. Temizlik senin işin, titizlik senin işin. <coughs> Oldu mu? <coughs> Olabilir mi? Yaptım ama düzeldi mi? Ay bunu şunu mu yapsam? Kendini yiyip bitiriyorsun. Güne de böyle sanki hop evi kaldırmışsın da sileyim süpüreyim moduyla başlamışsın. Stresini böyle mi atıyorsun? Canın sıkılıyor, bunu mu yapıyorsun? Biraz bırak, çık dışarıya. Son günleridir güneşin diyelim. Hava al, günlük güneşlik, gez, toz, eğlen. Çocuklarınla vakit geçirmek isteyebilirsin. Ailenle vakit geçirmek isteyebilirsin. Bekar bir Başak Burcu'ysan arkadaşlarınla bir organizasyon yapabilirsin. Ama dediğim gibi evde oturarak kendini sürekli işe vererek yapma, ömür bitiyor, sağlığına da yazık. Karın ağrısı, bağırsak problemleri sizi bu hafta sonu biraz zorlayabilir. Lütfen yediklerinize dikkat edin. Hazımsızlık yüzünden gaz problemi yaşayabilirsiniz. Bir de e, bekar bir başak isen, başak bayanı isen evlen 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 sözleri seni artık canından bezdirip böyle bir havası çıktığı kadar da istemiyorum diye bağırabilirsin. Zaten kimseyi de ilgilendirmez. Kim evlenir ya da evlenmez. Nasip her şey Allah'tandır. Onun için insanlar lütfen zorlamayın ya. Bekardır, ne zaman evleneceksin? Evlenirsin, ne zaman çocuk doğuracaksın? Yani bu sorular bitmez.
Onun için yapmayın, bırakın insanlar kendi dünyalarını yaşasınlar. Başak Beyleri, iş hayatınızla ilgili bazı karmaşık durumlar söz konusu olmuş olabilir. Canınızı sıkan bazı durumlar olmuş. İşte e, bu hafta sonu kendinle veya yakın bir arkadaşınla bunun kritiğini yapmak isteyebilirsin. Hayırlısı olsun. Hayırlı hafta sonları diyelim. Sevgili teraziler, bayağı bir e, sıkıntı oldu ama bu hafta sonunu e, sosyal hayata adapte olarak, gezerek, arkadaşlarına planlar yaparak geçirebilirsin. Bir sinema, bir A V M, bir e, tiyatro gitmek isteyebilirsin. Kendini bulma zamanındasın. Ne istiyorsun? Neler sana mutluluk verir? Neler sana huzursuzluk verir? Sağlık sorunlarıyla uğraşmış olabilirsiniz. Kendiniz veya ailenizden birilerinin. Çok şükür belki olumlu bir haber aldınız. Bu da sizi daha bir artı enerjiyle doldurabilir. Ee, bu hafta sonu e, göz ağrıları biraz sizi zorlasa da genel olarak rahat geçireceğiniz bir hafta sonu. Belki bir hani e, dini olarak kendinizi bir türbeye, bir yatıra gitmek isteyebilirsiniz. Kendinizi evinizde ibadetle geçirmek isteyebilirsiniz. Bir duanız vardır olması için çok dua edebilirsiniz. Bu tabii ki her şey size bağlı. Bu arada hapşıracağım arkadaşlar, <laughs> söyleyeyim size. Hayırlısı olsun, hayırlı hafta sonları. Vallahi üşütüyoruz çocuklar. Evet sevgili akrepler. Akrep, senden gizlenen, saklanan, aslında hissettiğin ama <coughs> dile getirmediğin bir olay patlak verebilir bugün yarın. Hafta sonun gizli kalmış, senden saklanmış bir olay, bir ilişki her neyse bunu ortaya çıkmasıyla başlayabilir. Artık böyle ne düşüneceğini, ne diyeceğini bilemeyeceğin bir haldesin. Ama diyeceksin ki ben bunu biliyordum zaten böyle olduğunu. Aşk hayatınla ilgili olabilir. Veya birini çok seviyorsun ama duygularından emin değilsin. Onun da seni sevdiği haberini alabilirsin. Bu da bir artı. Planların var. Yeni iş bağlantıların var. Sosyal medya kullanıyorsanız bununla ilgili bazı gelişmeler olacak.
Baş ağrıları biraz sizi zorlayabilir. Bir de yurt içi, yurt dışı e, işleriniz varsa bunlarla uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Sevgili akrep burçları, kıskançlıklar, kıskançlık yüzünden de çıkan yalan dolan haberler canınızı sıkabilir, hiç sıkmasın. Vallahi bırakın onlar kendilerini bildiği gibi yapsınlar. Dedikodu, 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 laf söz. Sevgili yaylar, yaydaşlarım, hayatında mutlu, güzel bir süreç var ama duygusallığın da var. Bu hafta sonu yenilenmiş olarak ortaya çıkabilirsin. Kendinle belki baş başa kaldım benim gibi, ben de öyle yaptım. Ölçtüm, biçtin, tarttın, ne yaptım, ne yapacağım kritiğini yapmış olabilirsin. Bir değişim içine girmiş olabilirsin. Ama sürpriz, e, güzel haberler, güzel gelişmeler e, seni mutlu edecektir. Özellikle yurt dışı bağlantılı işleriniz varsa e, gidebilir miyim ya da yurt dışındaysanız nasıl yapacağım, adapte olabilecek miyim, evrak işiydi bilmem neydi, bunlarla uğraşmak isteyebilirsiniz. Ama artık kendini net olarak ifade edeceğin, ne istediğinin bilincinde hareket edeceğin bir e, zaman dilimi diyeceğim. Merhametinle, sadakatinle dikkatleri üzerinde yay bayanları cazibenizle etrafınızdaki insanların dikkatini üzerinize çekeceksiniz. E, fiziksel görünümünüzü değiştirmek isteyebilirsiniz. Kilo almak, kilo vermek gibi e, işlerle uğraşmak isteyebilirsiniz. Bazılarınızda birazcık böyle bir duygusallık var, karamsarlık var. Bir ayrılığın acısını hala üzerinden atamamış olabilirsin. At gitsin. Vallahi at gitsin. Seni düşünmeyeni sen de düşünme. Sana gelmeyene sen de gitme. Bu kadar. Sen önemlisin. Bu hayat bir kere veriliyor. Kıymetini bil, değerini bil. Kimse için üzülme, değmiyor. Gerçekten. Sevgili Oğlak burçları, e, bayağı bir sıkıntı yaşadın ama artık sıkıntıların bitiyor. Özellikle maddi konularla ilgili güzel gelişmeler, iş hayatınla ilgili yeni fırsatlar seni daha da motive edebilir. Sürpriz bir iş teklifi alabilirsin. Ee, hiç ummadığın bir anda karşına biri çıkar, bir arkadaşın, bir tanıdığın bir işten bahsedebilir, seni ilgilendirebilir.
Kendi işinde başarılı olabilir ve güzel dönüşümler alabilirsin. Sadece enerjin, yorgunluğun seni biraz sarsmış. Birazcık dinlenmen lazım. Bir de duygusal feryadın var. Hani kardeşim, annem, babam, arkadaşım duy beni. Ben yalnızım, yapayalnızım, huzursuzum vesaire. Bir kutlamanız var. Güzel bir haberiniz var. Diz kapaklarıyla ilgili bugün, yarın biraz sıkıntı yaşayabilirsin. Ama sonunda inşallah her şey güzel olacak. Yaşadığın kırgınlık, finansal konulardaki bocalaman artık sona eriyor gibi sevgili Oğlak, artık bir sıfır önden başlayacaksın. Kazanç kapıların ardına kadar açılıyor. Uykusuzluğa dikkat. Bu da sana birazcık böyle yorgunluk olarak yansıyabilir. Geçmiş olsun. Hayırlı haftalar, hafta sonları diliyorum. Sevgili kovalar, ağladın, inledin, aldatıldın, aldandın, bitti. Artık daha net, daha huzurlu, daha ne istediğini bilen bir şekilde başlayacaksın bu haftaya. İkilemler içinde kalabilirsin. Bir teklif almış olabilirsin. İki ayrı yerden aldığın bir tekliftir bu. Karar vermek zorundasın. Bunun için ne yapacaksın? Mantıklı düşüneceksin. Kendini zorlamadan kararını vereceksin. Ee, bazı kova bayanları eli kolu bağlı. Çocuklarıyla, eşleriyle ilgili olabilir. Ya da işte bazı planları vardı, tutmadı. Bu yüzden ne yapacağını şaşırıyor olabilir. Düğün hazırlığında olanlarınız var. Evladınızı mı evlendireceksiniz? Ya da bekar bir kova burcuysanız siz mi evleneceksiniz? Düğün hazırlığı var. Biraz tatlı telaş var. Alışverişti, planlardı falan. Bu hafta sonunda böyle geçebilir. Ama e, bir böyle bir alev çakar da bir püf yapar ya ateş, işte uç ucasın. Sakin ol, sakinliğini koru. Kimse için üzülmeye, strese girmeye değmez. Sürpriz konukların, sürpriz bir para e, girdin olabilir bu hafta sonu. Birazcık egzama, e, kaşıntılar, alerjik reaksiyonlar seni zorlayabilir. Allah'ım şifa versin tezelden. Sevgili Balık burcum, kariyerinde güzel bir gelişme, parasal konulardaki güzel gelişme bu hafta sonunda gününe mutlu ve e, huzurlu başlamana sebep olacak. Bocaladığın, yalan yanlış duyduğun bir haber yüzünden üzüldün, kafan karıştı ama güvendiğin bir insandan aldığın bir haberle de bu haberin aslında çok fazla kafaya takılmaması gerektiğini öğrenip rahatlamış olabilirsin.
Kendinle baş başa kalmak, kendini dinlemek bu hafta sonu, evinde uğraşmak, işte yarım kalmış işlerini tamamlamak arzusu içinde olanlarınız da var. Yeni biriyle tanışmış ya da tanıştırılmış, onunla bir yemeğe, bir e, çaya çıkma hazırlığı içinde olanlarınız da var. Cumartesiniz yoğun başlayacak. Planlı hareket edin. Ne yapmak istediğinizi mantıklı olarak planlayın. Ona göre hareket edin. Bir dava, bir mahkeme veya bir e, işe girme, sözleşme durumlarınız varsa anlamadan, dinlemeden sakın imza atmayın. Aşk var, aşk kokusu var havada sevgili balıklar. <coughs> Uzun zaman önce yaşanmış bir aşk. Taraflardan biri çekmiş gitmiş habersizce. Aniden karşına çıkabilir. Ya da sen onun aniden karşısına çıkabilirsin. Tekrar bir alevlenme, bir kıvılcım yeter misali gündeme gelebilir. Akşam üzeri sevdiklerinle vakit geçirmek, dışarı çıkmak, gezmek, eğlenmek isteyebilirsin. Sürpriz e, arkadaşların, sürpriz konukların olabilir. Hadi bakalım hafta sonunuz güzel geçsin. Ben Ayşe Abla, Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için D M'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Güzel hafta sonunu geçirin. Mutlu, sağlıklı. Aman ha, hayvanlarımızı ihmal etmeyelim. Hayvanlarımız için bir kap su, bir kap mama desteğimizi esirgemeyelim. İmkanınız varsa da hayvan sahiplenin. Sizleri seviyorum. Rabbime emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.